El birlik amin diyelim inşallah. Buyurun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, hesap ve ceza gününün maliki Allah'a mahsustur. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Ya Rabbi bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanlarınkine ve sapıklarınkine değil. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Ey Rabbimiz, unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kablina. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Va'fu anna, bizi affet. Vağfir lena, bizi bağışla. Verhamna, bize acı. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Rabbimiz bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Ve heb lena min ledunke rahme. Bize katından bir rahmet bahşet ya Rabbi. Ey alemlerin Rabbi, ey arşın Rabbi, ey göklerin ve yerin Rabbi, ey bu ikisi arasındakilerin Rabbi, ey doğuların ve batıların Rabbi, ey dağın taşın ve kurdun kuşun Rabbi, ey müminiyle kafiriyle bütün bir insanlığın Rabbi, ey Musa'nın ve Firavun'un, ey İbrahim'in ve Nemrut'un Rabbi, ey Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ve Kabe'nin Rabbi, ey bizim Rabbimiz, hamdimiz sana mahsustur. Zira insan sana mahsustur. Rabbimiz seni tesbih eder, seni tekbir eder, seni tazim ederiz. Sana Adem Aleyhisselam'ın diliyle yalvarıyoruz. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamaz, esirgeyip bize acımazsan kesinlikle kaybedenlerden oluruz. Bize acı ya Rabbi, bizi bağışla ya Rabbi, bize merhamet et ya Rabbi, bizi bize bırakma ya Rabbi, ya Rabbel Alemin, ya hayran nasirin.
Bükük boyunlar ve mahzun kalplerimizle günahkar ellerimizi açarak mağfiret kapına geldik. Ellerimizi kapından boş çevirme ya Rabbi. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Mealindeki ayeti celilene güvenerek rahmetinden ümit kesmiyor. Gazabından rızana, cehenneminden cennetine, senden yine sana sığınıyoruz. Lütfunla, merhametinle bizleri bağışla ya Rabbi. Günah işlemek bizim acizliğimizin eseri. Günahları affetmekse senin yüceliğinin şanındandır. Sana layık bir amelimiz, huzuruna çıkacak temiz bir yüzümüz olmadığını biliyoruz. Fakat senin ve rahmeti vesiat kulle şey, benim rahmetim her şeyleri kuşatmıştır hitabına güvenerek huzuruna geldik. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Yüce yaratıcımız, bizleri İslam'dan, imandan, Kur'an'dan ve Peygamber Efendimiz'in sünnet-i seniyyesinden ayırma. Kur'an-ı Kerim'i bizler için hayırlı işlerde önder, dünya hayatımızda rehber, kabirde arkadaş, kıyamette yoldaş, sıratta nur ve cehennem ateşine karşı da sur eyle ya Rabbi. Senin rızanı kazanmak için bugün acizane fakat halisane okumuş olduğumuz Sure-i Celileleri, aşr-ı şerifleri, tamamlanan 450 hatmi şerifi, okunan Mevlid-i Nebevi'yi, getirilen salatu selamları, tesbihleri, zikirleri, kelime-i tevhidleri, yapılan ve yapılacak olan ikramları, eksik ve noksanlarıyla yüce katında kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle insanlığa gerçeklerin ufkunu açan ahir zaman nebisi, peygamberimiz, önderimiz, örneğimiz, rehberimiz, adı güzel kendi güzel, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Hatimleri tamamlayan kardeşlerimizin ve bu cemiyeti tertipleyen kardeşlerimizin bir cümle ahirete intikal eden yakınların ruhlarını bu meclisin maneviyatından haberdar eyle. Hazreti Adem'le başlayan, aziz Nebi ile son bulan, bu ikisi arasında kalan Peygamber-i Nizam'ın ruhlarını hediye etsen ulaştır ya Rabbi. Sevgili Habibinin yüzünü gören, onu